Evet. Hmm. Arkadaşlar, şimdi artık testlerimize başlıyoruz. İlk testimiz olan tek yönlü T testimizi yapacağız. Şimdi başlayalım bakalım. Analize geldik. Önce normalliğine bakalım. Nasıl bakıyorduk? Explore. Bir sürü yöntem var ama şunun da bakalım. İstatistik dedik. Pardon, plot'a geldik. Test of normality dedik. Zaten bakmıştık. Lakin bir daha bakalım. Bakalım. Shapiro-Smirnov'a baktık. sıfır virgül sıfır beşten büyük. Yani normal dağılım gösteriyor. Ortalaması kaçmış? on beş. Bakalım. Mesela ben bunu şey yapsam. Demek ortalaması on beş. O zaman ben bunu onla karşılaştırsam. Toplamı buraya atıyorum. One sample t testine geldim bakın. Hmm, daha yapalım. Belki hızlı yapmış olabilirim. Analiz. Compare means one sample t testi. En aşağı geldim. Toplamı karşıya attım. on beş demiştik değil mi? Acaba ondan farklı mı? Bakalım. Significant T test. T değerine bakıyoruz arkadaşlar burada. T değerine karşılık gelen significant değeri. Evet, anlamlı bir fark var. Farkımız da şu kadarmış. Çünkü ortalamadan tam farkı verdi. Eğer ben bunu on beş deseydim fark anlamlı çıkar mıydı? Burası eğer sıfır virgül sıfır beşten küçükse anlamlı fark var demektir. Büyükse anlamlı fark yok demektir. Yani daha doğrusu binde elli olarak düşünebilirsiniz bunu sıfır virgül sıfır beş yerine. Yani burası hep üç sıfırla geleceği için size binde elli olarak düşünün. Yani el, buradaki sayı elliden küçük mü büyük mü? Ona bakacağız. Virgülden sonraki sayı elliden büyük mü küçük mü? Kısaca aslında özet olarak bu yani. Ben bunu hafızamda nasıl tutacağım diyorsan. elliden büyükse anlamlı bir fark yok. elliden küçükse anlamlı fark var. Biz buna sıfır virgül sıfır beş diyoruz. Bak. Şöyle yapsaydık, analiz deseydik, compare means one sample t testi on yerine on beş deseydim peki. Ortalamamız da on beş ya. Okey deseydim. Bakalım anlamlı farklılık var mı? Yok. Bakın elliden büyük çıktı. Çünkü sıfır virgül sıfır altmış yedi farklılık çıktı. Bu da yok denecek kadar az olduğu için anlamlı bir fark vermedi. Bu tek yönlü t-testi böyle bir şey. Şimdi iki yönlü t-testini yapalım.
Şimdi arkadaşlar bu tek neredeyse hiç kullanılmayan bir yöntemdi. Ama bir görmüş olalım. Yani bir tek bir değişkenin var olan bir değerle bir farklılaşıp farklılaşmadığını, biz genelde iki farklı grup arasında anlamlı fark olup olmadığını veya ikiden fazla grup veya aynı grubun iki, yapılan ikiden fazla deneme, işte ön test, son test, kalıcılık testi vesaire gibi şeylere daha sıklıkla bakılıyor. O yüzden şöyle bir tabloya bakalım. Mesela biz ne göreceğiz? İki tane grup karşılaştıracağız. Gruplar normal dağılıyorsa kontrol edilene çok takılmayın. Gruplar eğer normal dağılıyorsa bağımsız örneklem T testi. İki tane grup var. Gruplar normal dağılmıyorsa Mann-Whitney U testi. İkiden fazla grubumuz var. Gruplar normal dağılıyor. ANOVA. İkiden fazla grubumuz var. Gruplar normal dağılmıyor. Kruskal-Wallis. Veya iki tane grubumuz var. Ama aynı ölçüme ilişkin. Farklı ölçüm değil. Aynı gruba ilişkin iki ölçümümüz var. Demek ki farklı gruplarda. Farklı grupların karşılaştırılması. Bu aynı grupların karşılaştırılmasıydı. Aynı gruba ait iki tane ölçümümüz var. Atıyorum bir çalışma yaptık. Bir yeni bir eğitim programı hazırladık. Önce sizlere bir deney, bir test yaptık. Daha sonra bu yaptığımız eğitim programını size uyguladık yedi hafta. yedi hafta sonunda tekrardan test yaptık ve puanlarda bir yükselme gördük. Demek ki yaptığımız eğitim programının anlamlı bir katkısı var sizin başarınızı arttırmasında gibi. Grup değişti mi? Değişmedi. Aynı grup sizsiniz. Bu durumlarda bağımlı örneklem T-testi veya grubunlardaki veriler normal dağılmıyorsa Wilcoxon. Bunda gösterip göstermeyeceğimiz henüz net değil ama söyleyeyim. İkiden fazla grup aitse, yani aynı ölçüme ait ikiden fazla aynı grup ama ikiden fazla ölçüm. Yani mesela nasıl? Bir ön test yaptık. Daha sonra işte programı uyguladık. Daha sonra bir son test yaptık. Daha sonra belli bir süre sonra bu testin, bu programın işte eğitimin kalıcılığı var mı diye bir kalıcılık testi yaptık. Üçüncü bir test yaptık. Bu ANOVA, tekrarlı ANOVA'ya girer. Bunun non-parametrik versiyonu ise Friedman'dır. Burada işte iki farklı grup diyoruz. İki farklı gruptan kastımız ne? Mesela cinsiyet. Kız ve erkek. Yani kızları erkeğe dönüştürebilir misin? Dönüştüremezsin. Yani teknoloji vesaireyi kastetmiyorum burada. Dönüşenleri değil kastım. Yani hadi seni kız olarak bir teste soktum, sonra bir de erkeğe çevireyim bir de öyle yapayım diyemiyorsun. Mesela cinsiyet faktörü.
Cinsiyete göre anlamlı farklılık var mıdır? Gibi. İşte farklı gruplardan elde ediyorsam, mesela sigara içen ve içmeyen gruplardan veri topladım ve içen içmeyenlerin sigaraya yönelik tutumları arasında bir fark var mı diye baktım. Yani iki farklı gruptan elde ediyorsam ölçümlerimi. Aynı grup üzerinde deney yapmıyorsam, yani bir sigara içen grup buldum. Onun üzerine bir tutum ölçeği uyguladım. Daha sonra bunları sigarayı bıraktırıp bir de öyle tutum ölçeği uygulamıyorum sonuçta. Farklı gruplar gibi. İkiden fazla grup varsa, yani cinsiyet mesela kız erkek de, mesela eğitim düzeyi, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, yüksek lisans, doktora gibi. Birden fazla grup, ikiden fazla grup var gördüğünüz. Bunda işte normal dağılıyorsa bağımsız ANOVA, normal dağılmıyorsa Kruskal-Wallis. Şimdi biz ilk önce bağımsız örneklem t testi ile başlayacağız. Daha sonra Mann-Whitney U testini yapacağız. Burada yapacağımız işlemlerde belli bir senaryo üzerinden gideceğiz. İlk senaryomuz şu şekilde. Şimdi bağımsız örneklem t testinin varsayımları vardır. Onun için önce iki grubun ortalamalarının farklılık gösterip göstermediğini mi test ediyorsun? Amacın bu mu? İki grup birbiriyle ilişkisiz mi? Kız, erkek, sigara içen, içmeyen. Bir tane bağımlı değişkenin var mı? İşte bir toplam puan gibi. Bağımlı değişkenin en az eşit aralık ölçeğinde olmalı. Verilerin her iki grupta da normal dağılım göstermeli. Yani demin biz ne yapmıştık? Sadece toplam puanı atmıştık. Normalliğine bakmıştık ya. Burada cinsiyete göre mesela atıyorum normal dağılım gösteriyor mu? Veya buradaki hmm, grubun neyse, hangi gruba göre puanların farklılık gösterip göstermeyeceğine bakıyorsan onların o gruplara göre verilerin normal dağılıp dağılmadığına bakman lazım. Mesela şu sorulara, mesela sosyal medyayı kullanan ve kullanmayan bireylerin bedensel memnuniyetleri arasında anlamlı bir fark var mıdır? Kullananlardan veri toplarsın, kullanmayanlardan bir fark var mı yok mu diye bakarsın. Şimdi burada örneğimize bakalım. Böyle bir örneğimiz olacak. Bir araştırmacı alt ve üst sosyoekonomik düzeylere sahip bireylerin sosyal görünüş kaygıları tırmak istiyormuş. Bu amaçla alt ve üst sosyoekonomik düzeyde bireylere sosyal görünüş kaygılarını ölçmeye yönelik bir geçerlilik güvenlik ölçeği, güvenilirliği geçerli kanıtlamış bir ölçek uyguluyor ve bunu sosyal görünüş S A V olarak kaydediyor. S A V, S P S S'in kayıt dos şeyidir, uzantısıdır. Şimdi bu dosyaları ben sizin bulutunuza attım. Bunların hepsi kullanacağımız bütün S P S S dosyaları bulutta mevcut. Buradaki hikayelerden, hikayeler, hikayeler üzerinden gidersek eğer konuyu anlamanız daha mantıklı olur. Çünkü var olan bir senaryo var. Bu senaryo üzerinden gittiğimiz zaman konuyu anlamanız ve olası başka kendi hayatınızda karşılaşacağınız senaryolara bunu uygulama imkanınız daha yüksek. Şöyle bakalım. Alt ve sosyoekonomik demiş vesaire demiş. Şimdi bunun S P S S dosyasını açalım.
Hmm. Bakın gördüğünüz gibi P D R istatistik B D derslerde burada var. Programlarını vermiştim. Veri dosyası olarak bunu burada vermiş bulunmaktayım. Nerede? Sosi-, aa, neydi ismimizin adı? Sosyal görünüş saf. Şu yani. İlk kullanacağımız dosya. Ben şunu kapatayım. Şuraya ben masa üstüne attım direkt. Sosyal görünüşü açalım şuradan. Açtık. Şimdi bakalım bir sıfır göre gitmiş. Birler sıfırlar var. Kaç verimiz var? Aşağı yukarı dört yüz doksan sekiz tane verimiz var. Birincisi bir iki diye gidiyor. İşte alt, şuraya tıkladığımızda gö-, şey yapıyordu. Alt sosyoekonomik, üst sosyoekonomik diye ayrılmış. Ve sosyal görünüşlerine ilişkin puanlar verilmiş. Bakalım anlamlı farklılık var mı yok mu? Analiz diyelim. Önce normalliğine bakmamız lazım. Normalde direkt şunu buraya atıyorduk değil mi? Bu sefer de işte diğer değişkeni de faktör listesine atıyoruz. Kategorik değişkenimizi faktör listesine atıyoruz. Ve plot'a gelip test of normality diyoruz. Continuous. OK. Bakalım. Şimdi basıklık çarpıklıklarını vermiş. Eksi bir artı bir aralığında. Bakalım ayrıca Kolmogorov-Smirnov'a. Hem alt sosyoekonomik hem de üst sosyoekonomik sıfır virgül sıfır beşten büyük değil mi? Yani neydi? Binde elliden, yani elliden büyüktü bu sayı. Bu sayılar elliden büyükse anlamlı fark yok demiştik. O zaman ne yapabiliyoruz? Bağımsız örneklem t testini yapabiliyoruz. Yoksa Mann-Whitney U'yu yapacaktık. Yapalım. Analize gelelim. Compare means diyelim. Independent sample t testi. Sosyal görünüşte eşit aralık, eşit oran ölçeğindeki eşit aralık, oran, eşit aralık düzeyindeki toplam sosyal görünüş kaygısı toplam puanını attık. Kategorik değişkenimizi de buraya attık. Burada define group bak aktif oldu. Demin aktif değildi. Şimdi aktif oldu. Basıyorum buna. Grupları tanımlıyorum. Tabi oraya alt sosyo, üst sosyo yazmayacağım. Orayı ben nasıl tanımladım? bir ve iki diye tanımladım. bir altta iki üsttü. Continuous dedim. OK dedim. Verilerini verdi. Ortalamalarını verdi. Burada işte bakacağımız yer gene T değeri. Eğer şuradaki arkadaşlar şu significant değeri ilk önce buna bakıyoruz. Eğer var, varyansların homojenliği, varyansların eşitliği sağlanmışsa şu ilk satır, sağlanmamışsa aşağıdaki satıra bakıyoruz. Bakalım varyansların eşitliği sağlanmış mı? Varyansların eşitliği arasında anlamlı fark var mı? Yok. Binde elliden büyük. Yani varyanslar eşit.
O zaman buraya bakıyoruz. T değerine baktık. on altı virgül vesaire. Bunun anlamlı olup olmadığına bakıyoruz. T, verimiz anlamlı. Ama ne kadar anlamlı acaba? T testinde ne kadar anlamlı? Buna bakacağız. Bakalım. Ne kadar anlamlı olduğu, ne kadar etki ettiğini bir etki büyüklüğünün hesaplanması olayı vardır. Bunu ifade etmemiz için. Eta kare ile ifade edilir. Eta kare sıfır ile bir arasında değer alır. Eta kare şu şekilde n şeklinde n kare olarak gösterilir. Eşittir t'nin karesi bölü t kare artı df. Buradaki t dediğimiz şey ne? Şurada bir de demin vermişti ya. T değeri şu. İşte ki buradaki t değerini oraya yazıyoruz. T'nin karesi, oradaki değerin karesi bölü t'nin karesi artı df. Yani df'miz ne? dört yüz doksan altı. Buradaki değerleri oraya yazdığımız zaman direkt bize eta kare değerini vermiş oluyor. Eta kareyi nasıl yorumlayacağız? İşte sıfır virgül sıfır bir civarındaysa or düşük. sıfır virgül sıfır altı ile ve üzerinde ise şuraya kadarki aralık orta diyebiliriz. Şu veya bundan daha fazlaysa geniş diyeceğiz. Yorumlanması ise şu şekilde. Zaten bu bir video kaydı olduğu için bunu durdurup okuyabilirsiniz. Şu şekilde bir yorumlaması oluyor. Şimdi eğer veriler normal dağılmasaydı ne olacaktı? Peki. Gene araştırma sorularımız. Mann-Whitney U'nun şeyleri ne? Varsayım. İki grubu karşılaştıracağım. Gruplar birbiriyle ilişkisiz. Bir tane bağımlı değişkenim var. Verilerim sıralama ölçeği düzeyinde ya da en az eşit ölçeği düzeyinde ama iki gruptan biri normal dağılmıyor. Bakalım. Bunun için bir örneğimiz varmış işte. Derslerde drama yöntemini kullanmanın öğrencinin başarı düzeyine etkisini incelemek istiyormuşuz. Bu amaçla şekilde oluşturulmuş iki gruptan birine drama yapıyorsun, diğerine ise mevcut yöntemi uyguluyorsun. İki farklı sınıfın var, yani aynı sınıfta yapmıyorsun. Bunu yaptın, verilerini elde ettin ve drama sav adlı bir klasörde bunu kaydettim. Ve şimdi biz bunu göreceğiz. Şu şekilde. Biz de kendimizinkini açalım. Drama sav nerede? Şurada. Evet, öğretim yöntemleri bir iki. Drama ve mevcut yöntem diye başarı. Bakalım. Analize gelelim. Explore. Başarıyı buraya atıyordum. Öğretim yöntemini buraya atıyorum. Plot'a geldim. Test of Normality'yi tıkladım. Continuous dedim.
OK'ye tıkladım. Evet, bakalım istatistiklere. Basıklık çarpıklıklarına bakalım. Bak mesela dramanın, drama yönteminin çarpıklığı tamam ama basıklık bayağı yüksek, birin üstünde. Burada tamam, birin altında her ikisi de. Belki normal varsayılabilirdi. Bire yakın ama yine de. Şuraya da bir bakalım. Burada ise her ikisi de ellinin altında olduğu için Shapiro'ya bakalım. Hem zaten Kolmogorov'da hem de Smirnov'da ellinin altında. Binde ellinin. O yüzden veriler normal dağılmıyor. Binde elliden yukarı olsaydı normal dağılıyor diyecektik. Demek ki bu verilerimiz normal dağılmıyor. Bakalım. Şimdi compare means'te non-parametrikte ne yapıyorduk? Nerede bu non-parametrik ha? Independent sample t-test'i. Mann-Whitney U'yu seçti. Başarıyı buraya attım. Öğretim ilke yöntemleri buraya attım. Define dedim. Gene grupları tanımlıyorum. Ne yapacağım başka bir şey yok. Gruplarımı tanımladım. OK tuşuna bastım. Mean ortalamaları. Sıra ortalamaları gördüğünüz gibi burada. Non parametrik sıkıntılı yanı genelleyemiyorsun. Genelde parametrik kullanılması önerilir. Bakalım mevcut yöntem yirmi iken Drama'nınki kırk yedi virgül on dokuz. Anlamlı bir fark var mıymış? Evet. Significant değerini burada görüyoruz. binde elliden düşük olduğu için anlamlı bir fark var. Peki bu fark ne kadar? Etkisi ne kadar? Buna bir bakalım. Etki büyüklüğünü bunda nasıl hesaplıyoruz? Bunda ise etki büyüklüğünü hesaplamak için şöyle bir formülümüz var. Z bölü karekök N. Z'miz ne? Nerede Z? Şurada. Bak, Z değerini bize verdi. Eksi beş virgül dört yüz otuz altı. N değerimiz ise bildiğimiz kişi sayısı zaten.
Kaçtı kişi sayımız? altmış dokuzdu. İşte eksi beş virgül dört yüz otuz altı bölü altmış dokuzdan kaç bulmuşuz? Eksi sıfır virgül altı yüz elli dört. Bunu neye göre yorumlamışız? Gayet geniş. Çünkü ellinin üstünde çıkmış. En son yorum kısmı ise şu şekilde yorumlanmış. Değerlerini vermişiz. Bu şekilde yorumlaması yapılmış arkadaşlar. Parametrik ve nonparametrik t-testlerini gördük. Şimdi bir sonrakinde bağımsızdı bu. Bağımsız örneklem t-testi ve nonparametriği. Diğer derste bağımlı t-testi ve nonparametrik versiyonunu göreceğiz. Hepinize kolay gelsin diyorum.